Cemal merhaba.
<laughs>
yirmi beş trilyon sana çıksa Milli Piyango ikramiyesi ne yaparsın?
Amorti, bana amorti çıkıyor zaten Allah. Gerçek değil bu. Gerçek değil vallahi.
Amorti mi çıkıyor?
Hani o bilet alıyor, amorti çıkıyor. Kendi param, yani biletin parası düşüyor da. Ben iddiada kazanayım diyeyim yani.
Peki yok, çok para çıksa ne yaparsın?
Yakarım. <laughs> Ne yakmam ki?
Parayı mı yakacaksın?
Ne, kağıt yakmıyor herkes alışıyor. Pamuk bile kağıt topluyor lan. Pamuk demirden, demir daha ağır mi? Pamukta. Doğru.
Cemal niye yakasın parayı?
Yani.
Cemalettin mi adın? Cemal mi Cemalettin mi?
Vallahi fark etmez. <laughs> Ne adım ne derlerse olsun. Usta doğru.
Peki ee, şimdi şey yapsan yani böyle çok paran çıksa.
Şey sil yana. He. Tamam devam devam. Gülme anından sıfır da.
Gülmeyelim <laughs> tamam.
He tamam doğru.
Peki Cemal e, çok paran olsa ne yaparsın onu soruyorum. Yakmayla olur mu ya?
<laughs> Roma'yı yakarım Allah Allah Kenan Doğulu gibi. Kenan Doğulu ne yapmış? Hiçbir şey yapmamış. Daha doğuyu batıyı öğrenmiş.
<laughs>
Doğrudur. Zaten Kenan Doğulu. Ne doğuya basın ki Atatürk. Hep kuzeye bakıyormuş. Doğru abi. <laughs> Atatürk kuzeye bakıyormuş. Yani ilk hedefin Akdeniz'e, kuzeye bizden başka bakan yok.
Neye güzel bakıyormuş?
Baksana kap. Karadeniz.
Cemal konumuz Milli Piyango'ydu, sen getirdin Karadeniz, Akdeniz.
Yok. Ben zaten Gökdeniz'den üstünüm. Ben Selahattin Aygün'üm derim. Desene. Ben boyumla boya gol atarım ama baskette var. Futbolda yok. Teniste de var. Ben oğlum <laughs> adamla kaç senedir penaltı yarışamıyorum lan bana beri.
Ya çok paran olsa ne yaparsın Cemal? Bunu söyle bana.
Ha şu adama veririm. <laughs> O adam sigara içmediği için verin sigaramı versene.
Hangi adama verirsin?
Allah'ın sesi. Vallahi ben de yak.
Peki bize de verir misin çok paran olsa?
Vallahi yakarım ben kendi sigaramı yakarım lan. Ya kötü ateşimi. Ateş.
Yok, çok paran olsa bize de yardımcı olur musun diyorum.
Yok vallahi Almanya'ya yakarım.
Almanya'yı niye yakıyorsun? Biraz önce Roma'yı.
Kenan Doğulu'nun yanına giderim beraber tutuyor şarkı söyleriz. Ne diyor?
Nasıl? Şu sigarayı bir bırak da öyle konuşalım.
Beraber bıraktım.
Ayıp olmaz mı izleyicilerimize karşı ağzına?
Yok Ramazan'daki bugün o sanki yılbaşının birinci günü ikinci günü atlıyor. Yakın. Ateşiniz var mı?
Biraz sonra vereceğiz biz sana ateş Cemal.
Çama geç.
Bir dakika bekle.
Yok sonrasına gerek yok hemen.
Ama bir röportajımızı tamamlayalım.
Aynen sigara içerken daha konuşurum ben.
Ama çok ayıp böyle sigarayla. Hem sigara sağlığa zararlı biliyorsun.
Sa Eğer sağlamın yanında sigara içmişim de burada yara var diye.
Ha?
Penaltı yarışıyorduk yani adamın ana şoförü da penaltı bir türlü
Sen bilet aldın mı?
yok Almanya düşünmüyor. Versene lan.
Almayacaksın. E, almayacaksan çıkmaz para. Al belki çıkar.
Ha, babam alır <laughs> ben almazsam başkası alır öyle değil mi? Başkası parası bana düşüyor. Versene lan ateşi.
Düşer mi sana?
Ne yere düşüyor bazen <laughs> attı mı diye. Tamam.
O zaman sana da düşer. Peki Cemal sağ ol. Bizi kırmadın, röportaj yaptın.
Ben yakacağım dedim geceyi.
Dur yakacağız bir bırak. Ondan sonra sen de son kez izleyicilerimize neler söyleyeceksin?
Yani Almanya'ya.
Zilelilere.
Zileller mi? Zileller çok ileri dur. Ha şundan üç kaçısı yok. Ana avrat dümdüz gider kamerayı e, yine arkadan çekerler.
Öyle mi?
Ben o tarafı da görüyorum da.
Peki. Teşekkür ediyorum Cemal.
<laughs> Saatin kaç?
Çok sağ ol.
Ben